Arkadaşlar bugün bir yere geldik. Şimdi
Neresi burası?
burası ablamın okulu.
Eskişehir Sazova Parkı.
Evet. Şimdi ben buradan kayacağım arkadaşlar.
Hadi kay bakalım.
Anne! <laughs> Gelin bakın. Şimdi şuradan da kayayım. Şu dinozorda. Gelin arkadaşlar.
Elif Duru zorlu işler peşindesin bakıyorum.
Ay. Evet.
Ne yapıyorsun?
Kaydıraktan kayacağım. Abla şuna bak bir çamur mu diye.
Tamam bakalım.
Hayır içine altına.
Tamam hadi sen gel.
Çamur mu?
Hayır.
Tamam. Abla bak buradan ses çıkıyor. Çamur mu?
Oo hadi gel.
<laughs> Geliyorum abla.
Hoppa.
Baba burası da çamur değilmiş ve çok güzel kayınıyor.
Neredeyiz biz?
İşte evde.
Evde miyiz?
Tövbe tövbe. Ne diyeyim ben ya?
Sazova Parkı'ndayız.
Evet. Sazova.
Wow, şurada çok güzel bir şey var.
Sazova. Sazova.
Burası da masal şatosu.
Sazova. Sazova. Anam dur gelin şuradan gideceğim. Sazova. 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 Ay, Sazova. Abla şu gökkuşağı öbür tarafa gel gökkuşağı.
Şuraya mı? Tamam.
Ben buradan kayacağım şimdi. Abla geliyorum.
Hadi gel.
Annem.
Hop. Biraz hızlı geldin.
Ay. Ah evet kolum acıdı.
Acıdı mı?
Biraz biraz acıdı.
Dikkat et.
Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim.
Ama düşme ihtimalin çok yüksek Elif Duru.
Anam herhalde gidemeyeceğim arkadaşlar.
Hadi yürü bakalım şu küçük eve. Yavaş yürü çimlerden yavaş. Bu ne böyle?
Gel buraya.
Aa,
Gel buraya.
çok güzel.
Ama buraya gel.
Tamam bir dakika bir gösterelim. Wow, senin evin mi yoksa?
Ha evet. Gel. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bak bakayım bana camdan.
Tamam. <laughs>
Hadi gel.
Abla şu eve de gidelim mi?
Hadi bakalım.
Baba gelin şu eve gidiyoruz. Bu abla çamur mu diye bakar mısın? Abla çamur mu diye bakar mısın? Kayacağım.
Tamam, bakıyorum. Değil.
Tamam o zaman kayıyorum.
Hadi gel.
Arkadaşlar şimdi bu derinleçli görürsünüz. 1, 2,
3.
3. Uy. Anam.
Hoppa.
Uy gidi uy.
Gel bakalım. Hadi.
Sallanacağım.
Tamam. Bak bakalım bana. Oh. İyi mi keyifler?
Evet.
Şimdi nereye geldik?
Şimdi masal şatosuna geldik.
Vay, çok güzel ya.
Anne masal şatosuna girelim.
Nerede masal şatosu?
İşte burada. Ama şu an kapalı arkadaşlar.
Niye kapalı peki?
Çünkü koronavirüsten dolayı.
Koronavirüs. Aa, şuradaki göl de çok güzel, gel.
Evet gelin arkadaşlar size gölü göstereceğim.
Ama şuradan yürüyelim. Yürü bakalım.
Arkadaşlar bakın önümüzde bir kadın var.
Ne kadar güzel bir heykel. Ne görüyorsun burada?
Evet. Ne?
Ne anlatıyor bu heykel?
Bilmiyorum.
Sence?
Bebek var. Böyle ayakları var. <laughs> Kendisi.
Bebekle annesi var.
Evet. Hadi gelin. Şimdi size gölü göstereceğim. Gölde çok güzel. Şimdi şuradan ineceğiz.
Çok güzel bir göl var değil mi kocaman?
Bebek gel. Ne var?
Aa, Elif Duru bak, ördekler var, gel. Gel, hayır oraya gitmiyoruz. Oraya gitmiyoruz, gel.
Bakın arkadaşlar ördekler var.
Evet.
Gemiye bineceğiz.
Burası da Sazova'da olan çok güzel bir gemi değil mi Elif Duru?
Evet.
Elif Duru bak.
Hiç şey yok. Depo.
Onu götürürüm diye düşündüm.
Baksana.
Ondan sonra gelirim diye düşündüm. Şimdi iyi o gün acilde işte ilaç malaç verdiler, serum falan.
Vay. Şuraya bak. Gel bakalım, yukarı çıkalım. Sonra aşağı ineriz. Bak Elif Duru. Bak burada biri var. Elif Duru.
Evet.
Gelin arkadaşlar aşağı inelim. Abla bak.
Baban nerede?
Nereye gel? Abla aşağıda var.
Vay. Gel bakalım bakalım.
Aşağıda da
İnebilecek misin?
İnelim. Aşağıda birileri var.
Tamam, dikkat et.
Sen de gel.
Geliyorum.
<laughs> Aa bak.
Aa, ne güzel burası. Bak burada yiyecekler var şakadan.
Yengeç.
Gel bak gel. Gel şöyle gidelim. Devam et.
Evet arkadaşlar.
Gel bu tarafa gel, bu tarafa.
Evet arkadaşlar. Şimdi alt kata geldik.
Evet, şöyle yürü bakalım.
Bakın burada da adamlar var böyle. Abla burada beni koyabilecek misin?
Hayır, hayır. Aa, orada bir akvaryum var.
Salıncaklarda. Hayır.
Elif Duru, şurada bir horoz var.
Horoz mu? Nerede? Aa, hadi gel akvaryuma gidelim.
Bu kadar işte, uzaktan. İçeri giremiyoruz. İçeri giremiyoruz.
Bu içeri mi?
Giremiyoruz.
Neden?
Bak buraya halat koymuşlar. Gel bakalım.
Gelin şimdi arkadaşlar, gene yukarıya çıkalım. Arkadaşlar yukarıya çıkmak istiyor musunuz?
Evet.
Tamam o zaman.
Hadi çık bakalım.
Allah ilk önce ben bir çıkayım, sen çıkma.
Tamam.
Olayım.
El salla.
Bu yer oldu.
Papağan var.
B, D.
Elif Duru, burası da garson ne ya? Korsan sofrası.
<laughs> Gelin arkadaşlar şimdi buraya girelim.
<laughs>
Burada da bir tane aynı merdiven var.
Elif Duru, burası aynı yere iniyor galiba. Bir bak bakayım aynı mı?
Evet.
Tamam gel o zaman, girmeye gerek yok.
Bırak bakalım kendi hallerine.
Yukarı çıktık mı?
Hangi yukarı?
Yukarı da çıktık. Merhaba. Hadi gel bakalım.
Ben
Gel şu tarafa çıkalım bir de.
dümen kontrolü varmış. Gelin bir de sürerken yapalım. Arkadaşlar dümen kontrolünü süreceğim. Durun bir.
Vay, Elif Duru kaptan mı oldu?
<laughs>
Gemiyi mi sürüyorsun şimdi?
Şimdi gelin arkadaşlar. Göle de bak. Şuradaki.
Hı hı.
Şimdi arkadaşlar gidelim. Aşağı. Yani gidelim.
Hadi in bakalım.